Şimdi sıra filmin ikinci yarısında. Kameraman sen olacaksın. Çek.
Kerim.
Birazdan sana konum göndereceğim. Sen de Memo'yu alıp buraya getireceksin.
Kendimi keserim. Yine de vermem oğlumu.
Hülya, beni affet. Oğullarımı o herifin eline bırakamam. Atıf. Gel öldür lan gel! Öldürürüm lan ben seni!
Gerekirse önce seni sonra da kendimi öldürürüm. Yine oğlumu bırakmam!
Kızım gençsiniz, unutursunuz. Ama ben çocuklarımı feda edemem.
Aç kapıyı baba, aç! Mehmet!